Babamı astıklarında, ben henüz 10 yaşındaydım ve kalabalığın arasında annemin çığlıklarını bastıran alkış sesleri kulaklarımda yankılanıyordu. O alkışların en gürültücüsü, en sevdiğim amca dediğim adamdan geliyordu: Müdür Hasan, babamın en yakın arkadaşı, ki o geceki darbenin mimarıydı. 20 yıl sonra aynı adamın kızıyla yatakta yatarken, intikamın tadını damağımda hissediyordum. Ama bu tat, zehir gibi yakıyordu içimi, çünkü kızının karnında babamın torunu büyüyordu ve ben, bu sırrı sonsuza dek gömeceğime yemin etmiştim. İstanbul'un gri sonbahar yağmurları altında, Beşiktaş'taki o eski okulun koridorlarında yürürken, her adımımda o eski yaralar kanıyordu. Ben, Erol, artık bir pedagoji uzmanıydım. Yıllarca yurt dışında okuduğum, çocuk psikolojisi üzerine tezler yazdığım halde, memlekete döndüğümde bulduğum iş, babamın öldüğü o okulun müdürlüğünde bir öğretmenlikti. Hasan Bey, oğlum Erol, senin gibi bir adamı kaçıramazdık, demişti mülakatta, gözleri samimiyetle parlayarak. Ama ben biliyordum, o, babamın yerine beni koymuştu, çünkü vicdan azabı mı, yoksa başka bir oyun mu, kestiremiyordum. Hasan Bey, darbe gecesi babamı ihbar eden oydu, komünist diye damgalamış, cellatlara teslim etmişti. Babam masumdu, sadece sendikacıydı, işçilerin haklarını savunan bir adam. Ama Hasan, yükselme hırsıyla o geceyi unutmuştu, ta ki ben dönene kadar. Okul, Cumhuriyet Lisesi, babamın kanıyla lekelenmiş bir yerdi. Koridorlarda asılı fotoğraflarda, 80'lerin darbe mağdurları yoktu. Sadece kahraman generaller ve milli marşlar. Benim odam, en üst kattaydı, penceresinden boğazın sisli sularını görebiliyordum. Orada her gece babamın mektuplarını okurdum, hapisten yazdığı son kelimeler: "Oğlum, affetme ama unutma." Affetmek mi? Hayır, ben unutmamıştım. Hatırlamıştım. Ve planım, Hasan'ı yavaş yavaş boğacaktı, tıpkı babamın ipte çırpındığı gibi. İlk adım, kızıydı, Ayşe. Hasan'ın biricik kızı, Boğaziçi mezunu, gazeteci. Bir seminerde tanışmıştık. O, çocuklarda travma ve eğitim panelindeydi, ben konuşmacıydım. Gözleri, babamınkine benziyordu, o masum bakış. "Erol Hoca, sunumunuz muhteşemdi," demişti kahve molasında. Ben de gülümsemiştim. "Teşekkürler, Ayşe Hanım. Babanızın okulunda çalışmak, onur." O an, yalanım mükemmeldi. Aylar içinde sevgili olduk, İstanbul'un dar sokaklarında el ele yürüdük, Galata'da şarap içtik, Beyoğlu'nda tartıştık politikayı. O, babasının darbe hikayelerini anlatırdı, babam o geceyi hiç konuşmaz ama kahramanmış meğer. Kahraman mı? Ben içimden gülerdim. Ayşe ile evlendiğimizde, Hasan gözyaşları döktü düğünde, "Kızımı sana emanet ediyorum, oğlum." Emanet mi? Ben, o emaneti zehirlemiş, Ayşe'nin karnına babamın intikamını ekmiştim.
Ama intikam, sadece aileye sızmakla bitmiyordu. Okulda pedagojik sunumlarım başlamıştı. Bölge meclisi, çocuk eğitimi reformu için toplanıyordu. Ben, hassas konular, çocuklarda cinsel eğitim ve travma diye bir sunum hazırlamıştım. Modern Türkiye'nin tabu konularına dokunuyordum. Ensest, taciz, darbe travmaları. Sunumumda, slaytlarımda anonim vakalar vardı, babamın hikayesi gibi, ama isimler silinmiş. Çocuklar, geçmişin hayaletleriyle büyür, diyordum izleyicilere. Salon, Beşiktaş'taki belediye binasındaydı, kalabalık, öğretmenler, veliler, müdürler. Hasan Bey, baş köşedeydi, gururla beni izliyordu. Sunum başladı. İlk slide, bir çocuğun çizdiği karanlık bir ev, kapıda gölge. Bu, travmanın resmi, dedim. Alkışlar yükseldi. İkinci kısım, cinsel eğitim, tabu değil, zorunluluk. Örnekler verdim, Avrupa modelleri, ama Türk bağlamında. Salon gerildi, bazı veliler mırıldandı. Sonra, üçüncü slide, darbe mağduru çocuklar. Babamın fotoğrafını koymamıştım, ama hikayesini anlattım. Bir baba, ihbarla asılır, oğul, yetim kalır. Bu, nesiller boyu sürer. Gözlerim Hasan'a kaydı, yüzü soldu ama gülümsedi. Alkışlar azaldı. Tam o sırada Hasan ayağa kalktı. Sayın Erol Hoca, dedi mikrofonu kaparak, sesi titreyerek. Bu sunum pedagojik, evet, ama çocuk hassas içerik içeriyor. Veliler rahatsız. Lütfen, durun. Salon buz kesti. Ben, podyumda dona kaldım. Hassas içerik mi? Sunumum bilimseldi. Ama Hasan devam etti. Bizim kültürümüzde bu konular kapalı kapılar ardında kalır. Teşekkürler, ama yeter. Alkışlar mı? Hayır, fısıltılar. Ben, ama müdürüm, bu eğitim için, diye başladım, ama o, sonra konuşuruz, diye kesti, gözlerinde zafer parıltısı. O gece, eve döndüğümde Ayşe ile tartıştık. Baban neden öyle yaptı, diye sordum. O, bilmiyorum, belki velilerden baskı, dedi. Ama ben biliyordum, bu, ilk darbe. Hasan, sunumumu sabote ederek, beni uygunsuz damgalıyordu. Sabah, okulda toplandık. Erol, o sunum fazla ileriydi, dedi Hasan, ofisinde. Bölge meclisi şikayet etti. Dikkat et. Şikayet mi? Benim sunumumdan mı? Hayır, bu onun oyunuydu. Babamın ihbarı gibi, şimdi beni gömmeye çalışıyordu. Ama ben, gülümseyerek çıktım odadan, tamam, müdürüm. Dikkat ederim.
Planım hızlandı. Ayşe hamileydi, doktorlar bebeğin sağlıklı olduğunu söylüyordu. Ama ben, geceleri dua ediyordum babamın ruhuna, bekle, geliyorum. İkinci adım, okulun arşivleriydi. Gece nöbetimde, bodruma indim. Tozlu raflarda 80'lerin dosyaları, darbe raporları. Babamın davası orada, mühürlü. Açtım, içinden Hasan'ın imzalı ihbar mektubu düştü, şüpheli komünist, tutuklayın. Kalbim durdu. Kopyaladım. Ama yetmezdi, daha derine inmem lazımdı. Haftalar geçti. Ayşe'nin karnı büyüdü, biz, Üsküdar'da yeni evimize taşındık. Hasan, torun heyecanıyla ziyaretler yapıyordu. Adı ne olsun, diye soruyordu. Ben, babam gibi, Ahmet, diyordum içimden. Dışarıda sizin seçiminiz, derdim. Ama içimde fırtına kopuyordu. Sunum skandalı yayıldı, gazetelerde pedagog, çocuklara uygunsuz konular anlattı başlıkları. Ayşe, savun kendini, dedi. Ben, bekle, dedim. Beklemek, intikamın anahtarıydı. Bir akşam, Hasan'ı aradım. Müdürüm, konuşalım. Buluştuk, Çengelköy'de bir çay bahçesinde, Boğaz'a nazır. O sunum, babamla ilgiliydi, dedim doğrudan. Yüzü değişti, çay bardağı elinde titredi. Ne diyorsun sen, diye sordu. İhbar mektubu elimde. Babamı sen sattın. Sessizlik. Sonra güldü acı bir kahkaha. Oğlum, o gece herkes sattı. Ben kurtuldum, o ölmedi mi? Hayat böyle. Kurtulmak mı? Ben, Ayşe biliyor mu, diye sordum. O, bilmesin. Aile için. Aile mi? Benim ailem parçalanmıştı. O gece eve döndüğümde karar verdim. İntikam, kanla değil, gerçekle olacaktı. Ama gerçek, Ayşe'yi de yakacaktı. Bebek doğmadan Hasan'ı düşürmem lazımdı. Plan, bölge meclisine yeni bir sunum. Bu sefer, darbe travmaları ve aile sırları. Slaytlarda, anonim değil, gerçek isimler. Hasan'ınkiler. Sunum günü yaklaşıyordu, bölge meclisi, ikinci oturum için toplandı, bu sefer daha kalabalık, medya da oradaydı. Ayşe gitme, Erol, diyordu, karnını ovuşturarak. Babanın yüzünden işimi kaybedebilirim. Kaybetmek mi? Ben, her şeyi kaybetmiştim zaten. Gerekli, dedim, öperek alnını. İçimde babamın sesi, unutma. Unutmamıştım, aksine her detayı oyup içime kazımıştım.
Sabah, okulda son hazırlıklar. Hasan, ofisinde beni bekliyordu. Erol, vazgeç. O sunum, hepimizi batırır. Gözleri yalvarıyordu ilk kez. Ben, müdürüm, pedagoji bu. Gerçekler. O, masaya yumruk attı, gerçek mi? Senin gerçeklerin yalan. Babana ben ihbar etmedim, o kendi kazdı çukurunu. Yalancı. Dosyayı çıkardım cebimden, kopya mektup. İmzan burada. Sustu. Sonra fısıldadı, Ayşe için vazgeç. Ayşe mi? Tehdit mi? Gülümsedim, torun için mi? Yüzü asıldı, bilmiyordu. Çıktım odadan, arkamdan lanet olası, diye bağırdı. Meclis salonu tıklım tıklımdı. Kamera ışıkları yüzüme vuruyordu, podyuma çıktım, kalp atışlarım boğaz dalgaları gibi. Merhaba, ben Erol. Bugün, aile sırlarını konuşacağız. İlk slide, bir ihbar mektubu, sansürsüz. 1980 darbesi, babaları yuttu, oğulları intikamla büyüdü. Fısıltılar yükseldi. İkinci slide, Hasan'ın adı, mühürlü. Bu adam, arkadaşını sattı yükseliş için. Salon karıştı, veliler ayağa kalktı, yalan, diye bağırdılar. Medya not alıyordu. Hasan, arka sırada kıpkırmızıydı, kalkmaya yeltendi, ama polis hayır, güvenlik durdurdu onu. Sunum devam etti. Çocuk hassas içerik değil, bu, travma. Örnek verdim, babamın idam fotoğrafı, bulanık. Gözyaşlarım aktı, gerçekti. Bu oğul, şimdi burada. Ve intikam, eğitimle alınır. Alkış mı? Hayır, kaos. Bir veli, skandal, diye haykırdı. Başka biri, haklı. Medya flaşları patladı. Ben, podyumdan inerken, Hasan'a baktım, gözleri kin doluydu. Bitti, dedim içimden. Ama bitmemişti. O akşam, haberler patladı, öğretmen, müdürünü darbe ihbarıyla suçladı. Ayşe televizyonda gördü, aradı, ağlayarak, ne yaptın sen? Babam kalp krizi geçiriyor. Kalp krizi mi? İyi, babamın kalbi durmuştu. Hastaneye gittim, Hasan, yatakta tüplerle. Ayşe kapıda bekliyordu, gözleri şiş. Neden, diye sordu. Gerçeği söyle, dedim. O, babam mı? İmkansız. Sarıldım ona, hamile olduğunu bil, ama bebek. Babamın kanı. Ne demek istediğimi anlamadı, anlamasına gerek yoktu.
Hasan iyileşti ama okulundan uzaklaştırıldı geçici. Soruşturma başladı, savcılar dosyaları inceledi. Ben, kahramandım bazıları için, deli bazıları için. Ayşe uzaklaştı, evimize dönmedi. Zaman ver, dedi telefonda. Zaman mı? Benim zamanım 30 yıldır çalınmıştı. Planın üçüncü adımı, arşivlerin derinlikleri. Bodrum'da başka dosyalar buldum Hasan'ın, darbe sonrası yükselişi. Rüşvetler, sahte raporlar. Ama asıl bomba, Ayşe'nin annesiyle ilgili. Hasan, karısını Ayşe'nin annesini darbe gecesi terk etmişti, kadın, intihar etmişti. Ayşe bilmiyordu bunu. Ayşe ile buluştuk, Emirgan Korusu'nda, sonbahar yaprakları altında. Barışalım, dedi, karnını göstererek. Bebek için. Ben, tamam, dedim. Ama cebimde annesinin intihar notu kopyası vardı. Hasan, sen katilsin. Anlatmadım, bekledim. Gece yatakta sevişirken fısıldadım, babanın sırları var. O güldü, hepinizin var. Evet, benim de bebek, intikam meyvesiydi ama sevgiyle büyütülür müydü? Soruşturma derinleşti. Savcı beni çağırdı, kanıtların sağlam ama motive intikam mı? İntikam mı? Adalet, dedim. Hasan, karşı dava açtı, iftira. Mahkeme, İstanbul Adliyesi'nde, Boğaz manzaralı. İlk duruşma, ben tanıklık ettim. O ihbar etti. Hasan, yalan söylüyor, delirmiş. Jüri hayır, hakim dinledi. Medya, darbe hayaleti yükseliyor, diye yazdı. Ayşe, duruşmada yoktu, aramıyordu. Bir gece kapım çalındı. Hasan'dı, yalnız. Konuşalım, dedi. İçeri aldım, viski koydum. Neden, diye sordu. Çünkü babamı öldürdün. O, evet, ettim. Korktum. Ama sen Ayşe'yi kullandın. Kullandım mı? Hayır, sevdim. Bebek için affet, dedi. Affetmek. Güldüm. Bebek, Ahmet olacak. Babam gibi. Yüzü buruştu, hayır. Tartıştık, yumruklaştık. Kanadı dudağı. Çık, dedim. Çıktı ama gözlerinde yeni bir plan vardı. Ayşe döndü, baban geldi, barışın, dedi. Barış mı? Ben, notu gösterdim, annesinin intiharı. Okudu, ağladı. Yalan. Değildi. O gece ayrıldık resmen değil, ama ruhen. Bebek doğacaktı, ben, babalık yapacaktım, intikamla lekelenmiş. Mahkeme süreci, İstanbul'un kaotik trafiği gibi uzuyordu, her duruşma, yeni bir tıkanıklık.
Hasan, avukatıyla mavi dosyalarla geliyordu, ben, yalnız, babamın mektubuyla. Hakim, yaşlı bir adam, bu, aile meselesi mi, yoksa tarih mi, diye sordu bir sefer. Tarih, dedim içimden. Ama aile, evet Ayşe'nin ailesi, benimkini yutmuştu. Ayşe, doğuma yakındı, ultrasonlarda, bebek sağlıklı görünüyordu. Adı ne olsun, diye sordum telefonda. Sen seç, dedi soğukça. Ahmet, dedim. Sustu. Tamam. Ama sesinde tereddüt vardı. Hastanede buluştuk, doğum odasının dışında bekledim. Çığlıklar duyuldu, sonra bebek ağlaması. Ahmet doğdu minik, masum. Ayşe yorgun gözlerle baktı bana, al, o senin oğlun. Oğlum mu? Evet, ama intikamın mirası. Hasan, hastaneye geldi, torununu kucağına aldı, gözyaşları aktı. Ne güzel, dedi. Ben, kapıdan izledim, kinim azalmıştı mı? Hayır, sadece şekil değiştirmişti. Tebrikler, dede, dedim ironik. O, bana döndü, barışalım, Erol. Mahkemeyi çek. Çekmek mi? Hayır. Çıktı, bebekle oynayarak. Evimize döndük, Üsküdar'daki daireye. Ayşe emzirirken, bu çocuk bizi birleştirmeli, dedi. Birleştirmek mi? Ben, gerçekler birleştirir, dedim. O gece annesinin notunu tekrar gösterdim. Okudun mu iyice? Okumuştu, babam. Neden? Bilmiyordum ama öğrenecektim. Araştırdım, arşivlerde Hasan'ın darbe sonrası terfisi, karısının intiharını örtbas ettiği raporlar. Aile skandalı diye yazılmıştı dosyalarda, mühürlü. Planın dördüncü adımı, medyaya sızdırmak. Bir gazeteciye Ayşe'nin eski meslektaşı anonim paket gönderdim, mektuplar, raporlar. Sabah haber patladı, darbe müdürünün karısı intihar, gizli dosyalar. Ayşe aradı, histerik, sen mi yaptın? Evet, dedim. Neden durmuyorsun? Çünkü durursam, babam gölgede kalır. Sustu, telefonu kapattı. Hasan, mahkemede çöktü. Avukatı, sağlık sorunları, dedi. Ama hakim devam ettirdi. Tanıklar çağrıldı, eski sendikacılar, Hasan ihbarcıydı, dediler. Ben, podyumda, bu pedagoji değil, adalet. Jüri halk jürisi yoktu ama kamuoyu bölündü. Bazıları Twitter'da Erol haklı etiketiyle destekledi, diğerleri, aileye dokunma diye linçledi beni. Çocuk babası, intikamcı mı, başlıkları.
Ayşe, bebeği alıp annesinin evine gitti, Hasan'ın evine. Güvende değiliz, dedi. Güvende mi? Ben, yalnız kaldım, geceleri Ahmet'in hayaliyle uyudum. Ama uyku yoktu, rüyalar, babamın idamıydı. Bir sabah, kapım çalındı yine, Ayşe, kucağında bebek. Dönüyorum. Ama mahkemeyi bırak. Bırakmak mı? Hayır. Gözyaşları, o zaman gitmem. Gittik ikimiz, bebekle, bir otele. Orada seviştik, tutku, kinle karışmıştı. Seni seviyorum, dedi. Biliyorum, dedim. Ama sevgi, intikamı siler mi? Mahkeme ara verdi, savcı yeni kanıtlar buldu, Hasan'ın rüşvetleri. Darbe sonrası zenginleşme. Hasan, yalan, diye bağırdı salonda. Ben izledim, zafer yakın mıydı? Hayır, twist geldi. Avukatı bir belge çıkardı, babamın sendika dosyası. Komünist bağlantılar gerçekti. Yalancı. Ama hakim, inceleme, dedi. Şok oldum, babam masumdu, değil mi? Gece, otelde Ayşe ile konuştuk. Belki baban haklı, dedi. Haklı mı? Hayır. Tartıştık, bebek ağladı. Sabah, hastaneden haber, Hasan, ikinci kriz. Gittim, yatakta, zayıf. Erol, dinle, dedi fısıltıyla. Babana ihbarı ben yazmadım. Başka biri, sendika rakipleri. Ben sadece imzaladım, korkudan. Korku mu? Neden? Ailem için. Karım. Biliyordun mu, hamileydi o gece. Kaybetti bebeği, intihar etti. Şok. Ayşe'nin ablası mı? Hayır, kayıp ikiz. Gözyaşlarım aktı. Neden söylemedin? Utanç. Sustuk. Barış, dedi. Düşündüm, belki. Ama hayır, intikam, yarım kalmıştı. Hasan'ın itirafı, her şeyi değiştirdi ya da değiştirmeliydi. Ama intikam, bir canavar gibi içimde büyümüştü, beslemekten vazgeçemezdim. Otelden çıktık, Ayşe, babanı affet, dedi. Affetmek. Babam affetmemişti. Hayır, dedim. Bebek, arabada uyuyordu, Boğaz Köprüsü'nde trafik, tıpkı hayatımız gibi sıkışmıştı. Mahkeme devam etti, yeni belge, babamın komünist dosyası sahteydi, savcı doğruladı.
Hasan, ben sadece imzaladım, diye tanıklık etti. Salonda gözyaşları, medya, darbe mağduru aile barışıyor, diye yazdı. Ben, podyumda, imzaladım, yani katilsin. Hakim, yeter, dedi. Karar yakındı, Hasan, hapisle yüzleşiyordu az ama lekeli. Ayşe, yeter artık, diyordu geceleri. Sevişirken, bebek için dur. Durmak mı? Ben, durursam, kim kazanır? O, hepimiz. Ama ben kazanmak istiyordum babam adına. Planın son adımı, kamuoyu. Bir röportaj verdim, CNN Türk'te, intikam mı, adalet mi, diye. Adalet, dedim. Ama içimde, intikam itiraf ettim kameraya dönmeden. Hasan, serbest bırakıldı şartlı. Eve döndü, Ayşe, ziyarete gitti bebekle. Ben, yalnız, arşivlere daldım son kez. Orada son sır, Hasan'ın günlüğü, 80'lerden. Okudum, Erol'un babasını ihbar ettim, çünkü o, karımı taciz ediyordu. Korktum, sustum. Taciz mi? Babam mı? İmkansız. Ama detaylar, bir tartışma, sarhoş gece. Yalancı. Ama şüphe tohumu ekildi. Akşam, Hasan'ı aradım. Buluştuk, eski çay bahçesinde. Günlüğünü okudum. Yüzü soldu. Yalan, dedi. Hayır, gerçekse. Sustu. Belki. Abarttım. Korku. Korku mu? Her şeyi korkuyla mı yıkacaktık? Ayşe'ye söyle, dedim. Hayır, o benim kızım. Kızı mı? Benim karım. Eve döndüm, Ayşe uyuyordu bebekle. Oturdum yanına, baktım yüzüne babamın izleri. Sabah, karar günü, hakim, Hasan Bey, ihbar suçundan 2 yıl ertelenmiş. Hafif. Ama itibar gitti. Hasan, salondan çıkarken bana baktı, teşekkürler, oğlum. Oğlum mu? Tükürdüm yere. Zafer mi? Hayır. Ayşe, boşanalım, dedi o gece. Bu intikam, bizi yuttu. Boşanmak mı? Bebek için hayır. Kalmak, dedim. Tartıştık, kapıyı çarptı. Bebek ağladı, kucağıma aldım. Ahmet, babaannenin intikamı bu, dedim fısıltıyla. Ama kimindi intikam? Medya fırtınası dinmedi, protestolar, bazıları beni kahraman gördü, darbe mağduru konuştu.
Diğerleri, aileyi parçaladı. Sosyal medya, ikiye bölündü, intikam adalet vs aile kutsal. Ben, ortada kaldım, ne kahraman, ne cani. Bir hafta sonra, twist, Ayşe, hamileydi yine hayır, değil. Telefon, babam öldü. Kalp. Öldü mü? Koştum hastaneye. Ayşe cenaze evinde, ağlıyordu. Son sözü, seni affetti, dedi. Affetmek. Ben, affetmemiştim. Cenazede kalabalık, dua okundu. Ben, tabutun başında durdum, içimde boşluk. O gece, yalnız, viski içtim. Babamın mektubu, affetme, ama unutma. Unutmadım, ama affetmek, belki. Ayşe döndü, kalmak istiyorum. Bebek için. Kalmak mı? Evet. Ama intikam bitmedi, son darbe, bende kaldı. Yıllar geçti, Ahmet büyüdü, 5 yaşında, Boğaz'a bakan okulda. Ben, yeni bir okulda müdürüm Hasan'ın yerine, ironik. Ayşe ile barıştık, ama yara izi kaldı, geceleri fısıldaşmalarla kapanırdı. Babanın günlüğü, dedim bir sefer. O, yalanmış. Savcı inceledi. Yalancı mı? Belki. Ama şüphe, zehir gibi kaldı. Hasan'ın ölümü, tartışmayı bitirmedi, kitap yazdım, İhbarın Gölgesinde. Bestseller oldu, belgesel çekildi. Kamuoyu hala bölünmüş, bazıları, Erol, kahraman, der, diğerleri, aileyi mahvetti, vicdansız. Ben, ne kahramanım ne vicdansız, sadece bir oğlum, bir babamın hayaletini taşıyan adam. Ahmet bir gün sordu, dede neden öldü? Kalbi durdu, dedim. Ama içimde, intikamdan, diye ekledim. Ayşe duydu, yeter, dedi. Yeter mi? Hayır twist, Ahmet de geldi. Okulda resim dersi, çizdiği resim, bir adam ipte, altında başka adam gölgesi. Bu ne, diye sordum. Sen ve dede, dedi masumca. Şok. Travma mı? Benim intikamım, nesle mi geçti? O gece karar verdim, affetmek. Babamın mezarına gittim, Eyüp'te, yağmur altında. Baba, affettim. Ama unuttum mu? Hayır. Dua okudum, gözyaşlarım yağmura karıştı. Ayşe ile konuştuk, yeni başlangıç. Evet, Ahmet için. Ama son twist, bir mektup geldi, Hasan'ın avukatından. Müvekkilimin son vasiyeti, Erol'a gerçeği söyle. Okudum, günlük yalanmış, ama babam, gerçekten sendikada hata yapmış bir ihanet zinciri.
Herkes suçlu muydu? Ben, Hasan, babam, hepimiz. Kamuoyu kitabımla tartıştı. Kim haklı? Kimse. İntikam biçmedi meyvesini, sadece tohum ekti. Ahmet büyüyor, belki o affeder. Ben, pedagoji sunumlarımda artık affetme sanatı diyorum. Ama içimde o üç hok kalır, babam astığında, alkışlar, Hasan hassas içerik dediğinde, salonun buz gibi ve Ahmet'in resmi, geleceğin gölgesi.